Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden bizi izleyen tüm izleyiciler, Kutsal Kitabın yaratılıştan vahye kadar tüm kitaplarını incelediğimiz bu günlük Kutsal Kitap çalışma programı Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu programın siz, aileniz ve her yerdeki tüm izleyiciler için gerçek bir nimet olmasını ve İncil'i evde açmalarına yardımcı olmasını umuyorum. Ve bunun için dua ediyorum. Sözlerinin açıklanışı aydınlık saçar, saf insanlara akıl verir. Eski ahit kitaplarını incelememizde Eyüp kitabına ulaştık. İlk bölümdeyiz. Bölümün başında konuklarıma izninizle hoş geldiniz demek istiyorum. Konuklarım Fayez Fuat kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adel Habib kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Onur duyduk.
Teşekkürler.
Sevgili konuklarım sizler de hoş geldiniz. Adel kardeş 6'dan 12'ye kadar olan ayetleri okuyacağım, sonra size bir soruyla döneceğim. Bir gün ilahi varlıklar Rabbin huzuruna çıkmak için geldiklerinde şeytan da onlarla geldi. Rab şeytana nereden geliyorsun dedi. Şeytan dünyada gezip dolaşmaktan diye yanıtladı. Rab kulum Eyüp'e bakıp da düşündün mü dedi. Çünkü dünyada onun gibisi yoktur. Kusursuz doğru bir adamdır. Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınır. Şeytan, Eyüp Tanrı'dan boşuna mı korkuyor diye yanıtladı. Onu, ev halkını, sahip olduğu her şeyi sen çitle çevirip korumadın mı? Elleriyle yaptığı her şeyi bereketli kıldın. Sürüleri bütün ülkeye yayıldı. Ama elini uzatır da sahip olduğu her şeyi yok edersen yüzüne karşı sövecektir. Rab şeytana peki dedi, sahip olduğu her şeyi senin eline bırakıyorum. Yalnız kendisine dokunma. Böylece şeytan Rabbin huzurundan ayrıldı. Bu noktadan sonra işler kızışmaya başladı. Ama bir sorun var. Rabbin önüne kendilerini sunmaya gelen ilahi varlıklar kimler?
Evet, Eyüp'ün kitabında ilahi varlıklar ifadesini iki kez okuduk. Evet Ayad kardeş, burada Eyüp 1'e 6. ayette ve Eyüp 38'e 7. ayette yaratılışla ilgili olarak sabah yıldızları birlikte şarkı söylerken, ilahi varlıklar sevinçle çığırışırken dediğinde, yani ilahi varlıklar derken melekleri kastediyor. Onlar ruhlardır, akıllı yaratıklardır. Hepsi birer ruhtur. Örneğin Mezmur 104'te şöyle söylenir. Rüzgarları kendine haberci, yıldırımları hizmetkar eden sensin. Ve Rab bu meleklere görevler verir, onlara emir verir ve emri yerine getirirler. Bu yüzden onlar hakkında Mezmur 103'te şöyle okuyoruz. Rabbe övgüler sunun ey sizler, onun melekleri, onun sözünü dinleyen, söylediklerini yerine getiren güç sahipleri.
Mükemmel. Doktor Fayez, bu kitapta merkezi bir figürün Eyüp kitabında yer alan drama olaylarına da dahil olan şeytanın olduğu açık. Şeytanın iş çemberi hakkında bize bir fikir verir misiniz? Şeytan nerede çalışır? Yaptığı işin sınırları nelerdir? Yetkisinin sınırları.
Elbette düşüş ve günaha girdikten sonra Adem yeryüzü üzerindeki otoritesini kaybetmişti.
Düşüş Adem'in düşüşüdür.
Günaha girdi.
Kesinlikle.
Adem düştü ve bahçeden kovuldu. Bu dünyanın yetkisi şeytana verildi. Şeytan bu dünyanın hükümdarıdır. Bu onun her şeye hakim olduğu anlamına gelmez. Ancak özellikle konu inananlardan biriyle ilgili ise Rab ona aşamayacağı sınırlar koymuştur. Şeytanın çalışma çemberi ve kötülüğün ruhani orduları yeryüzüdür. Rab şeytana nereden geliyorsun dedi. Şeytan dünyada gezip dolaşmaktan diye yanıtladı. Düşmanımız iblis kükreyen aslan gibi yutacak birini arayarak dolaşıyor. İşinin çemberi dünyadır. Ona hükmeder ve insanı baştan çıkarmaya çalışır. İnsanı aldatmaya, ayrıcalıklarında Rabbi ile olan ilişkisinde inananı sorgulamaya, günaha düşürmeye çalışır. Şeytanın çalıştığı daire yeryüzü ve insandır.
Efesliler 6'da göksel yerlerdeki kötülüğün ruhsal ordularına karşı göksel yerlerin çemberindeki savaşımıza bir gönderme vardır.
Evet. Evet.
İkisi nasıl uzlaşır?
Göksel yerler cennet anlamına gelmez. Cennete gittiğimizde hiçbir manevi kötü ev sahibi olmayacak, savaş ve çatışma olmayacak. Göksel yerler inananın daha yeryüzündeyken manevi nimetlere kavuştuğu daireyi ifade etmek için Efeslere yazdığı mektupta 5 kez geçen bir ifadedir.
Harika.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Elbette.
Bakın, göksel yerler onların varoluş çemberidir. Göksel yerlerde bulunurlar ancak Fayez kardeşin dediği gibi işlerinin çemberi dünyadır.
Bu şeytanın merkezileşme yerinin havada olduğu anlamına gelir çünkü o havanın gücünün prensidir. Ama yakında cennete gittiğimizde Rab şeytanı ayaklarımızın altında
Doğru.
Ayaklarımızın altında, evet.
ezecek. Cennete giden yolumuzu engellemeye çalışırken bir ara vereceğiz, sonra çalışmamıza devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Tanrı etrafındaki çiti çekip şeytana onu sınaması için izin verdiğinden Eyüp şeytan ve cennet arasındaki savaş alanı haline gelir. Aslında sevgili kardeşim, bugünkü dünyaya yakından bakarsak, onu bu dünyayı yöneten şeytan için bir yuva ve bir sığınak olarak görüyoruz. Ama hüküm süren Rab'dir. Şeytan dünyayı yönetmesine rağmen aslında Tanrı buna izin verir. Eyüp kitabının birinci bölümündeki incelememize devam etmek için tekrar geri döndük sevgili izleyiciler. Adel kardeş, Tanrı'nın Eyüp hakkındaki raporunu bilmek istiyorum. Hakkında ne söyledi?
Bu harika bir rapor Ayat kardeş. Rab 1. bölüm 8. ayette Eyüp hakkında şöyle der. Çünkü dünyada onun gibisi yoktur. Kusursuz doğru bir adamdır. Rabbin Eyüp hakkında böyle bir haber vermesi çok güzel. Ayrıca Çölde Sayım kitabının 12. bölümünde Musa hakkında şunları söylediğini aktardı. Ama kulum Musa öyle değildir. O bütün evimde sadıktır ve Rab iltifat etmez. O bir ikiyüzlü değildir. Rab doğruyu söylüyor. Mesela burada örneğin Rab Lut hakkında böyle bir haber vermemiştir. Çünkü Lut'un hayatı mahvolmuştur. Ancak Musa böyle bir tespiti hak ediyor ve Eyüp bu tespiti hak ediyor. Ve kendim ve izleyen tüm sevgili insanlar için gerçekten böyle bir hayat yaşamamızı diliyorum ben. Rabbi yücelten inançlı bir yaşam. Çünkü rapor vermek istediğinde bu onurlu ve sevindirici bir rapor olur diye düşünüyorum.
Ve bu bizzat Tanrı'nın bir tanıklığıdır.
Bu bizzat Tanrı'nın bir
Tamam.
Bu tanıklığın 3 kez tekrarlandığını not ediyoruz.
tanıklığıdır.
Bir keresinde kutsal ruh tarafından kitabın başında kaydedildi ve Rab, şeytanla yaptığı konuşmada 2 kez söyledi. Kulum Eyüp'e bakıp da düşündün mü dedi. Çünkü dünyada onun gibisi yoktur. Kusursuz, doğru bir adamdır. Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınır. Tanrı ile olan ilişkisinde Tanrı'dan korkar ve insanlarla olan ilişkisinde kötülükten kaçınır. Kulum sözü şefkat manasındadır.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Bu nedenle Rab onun hakkında özel bir sevgiyle konuşur.
Sevgi, doğru.
İnanıyorum ki inananların babası İbrahim hakkında bile böyle muhteşem bir tanıklık kaydedilmemiştir. Dolayısıyla Yahudiler yazılarında Eyüp kitabını çok fazla tercih etmiyorlar. Çünkü inananların babası İbrahim hakkında böyle bir tanıklığın olmamasının çok fazla olduğunu düşünüyorlar.
İbrahim Tanrı dostudur. Mükemmel. Seyirciden bir soru var mı?
Bir önceki bölümden Eyüp'ün kendisi için bir kurban sunmayacak kadar kendini beğenmiş olduğunu anlamıştık. Kendisini hatasız görür ve Rab bunun için Ferisileri eleştirdi. Onlarla Tanrı arasında bir engel oluştu. Peki Rab onu nasıl kusursuz ve doğru biri olarak tanımlıyor?
Rab onu nasıl suçsuz ve doğru olarak tanımlar ve aynı zamanda kendini haklı görür.
Günlük yaşamında ve eylemlerinde gerçekten suçsuz ve dürüsttür. İnanan fiillerinde kusursuz olmasına ve doğru yaşamasına rağmen bu onun kibirlenmesine engel değildir. Pavlus'un bir gün demesinin nedeni budur. Ölçünün üzerinde yüceltilmeyeyim. Bu nedenle yüceltilmeye eğilimlidir. Bu nedenle bu kitaptaki Rabbin davranışları Eyüp'ün kendini beğenmişlikten kurtulmasına yardım etmektir.
Ayrıca Eyüp ve Ferisililer arasında bir fark olduğuna dikkat edin. Ferisiler kendilerini haklı görüyorlardı ancak Tanrı'dan doğan gerçek inananlar değildiler. Ama Eyüp'e gelince o Tanrı'dan, Rab'den korkan bir inanan olarak doğdu. 42. bölümde olduğu gibi 1. bölümde de inanandı. Adel kardeşten duyduğumuz gibi kendi doğruluğuna güvenme konusunda bir sorunu vardı.
İbranice'de kusursuz ve doğru sözcükleri kusursuz, tam ve dik, yaşerdir. Her ikisi de eylemlere atıfta bulundukları için doğa hakkında konuşmazlar. Dolayısıyla Tanrı onun kusursuz ve dürüst bir insan olduğunu söylediğinde onun doğasını yargılamaz. Ancak hizmetkarlardan işittiğimiz gibi eylemlerini ölçer. Yani işlere gelince o yanlış yapmadı, eylemleri mükemmeldir. Tam ve yaşer, mükemmel ve doğrudur. Ancak o zaman Tanrı eylemlerine göre değil doğasına göre davranır. Ona içsel doğasını gösterecek ki böylece kendini beğenmişlik denen bir belaya sahip olduğunu bilsin. Burada Tanrı'nın tanıklığı içindekilerle ilgili değil, eylemleri dışarıdan değerlendirilir.
Keşke 29 ve 31. bölümleri okuyabilsek de bu adamın ne yaptığını anlayabilsek. 29. bölümde şöyle dedi. Körlerin gözüydüm ve topalların ayaklarıydım. Bilmediğim davayı araştırdım. Dul kadının kalbine sevinçle şarkı söylettim. Bu bölümde 100 defa şahıs zamiri ben, ben, ben 100 defa konuşur. Ne yaptığını görürsek bu adamın başka hiçbir insan gibi olmadığını söylerdik. 31. bölüme geldiğimizde yapmadığı günahlardan bahsetmiş. Öyle ki ahlaki kötülüklerden bahsedecek ve ne düşünerek, ne yaparak, ne de görerek hiçbir şey yapmadığını söyleyecektir.
Tamam.
Ne muhteşem ve güzel bir hayat.
Bu rapor onun kendini beğenmişliğinin doğası hakkında değil, eylemleri hakkındadır.
Eserlerinden bahsetti.
Kusursuz doğru işler yaptı. Bu yüzden bu işlerin standartlarına göre o kusursuz ve dürüsttür. Doktor Fayez, şeytanın Eyüp'e karşı Tanrı'nın önünde sunduğu şikayetin ne olduğunu bilmek istiyorum.
Şeytan Eyüp'ün Rab'be olan sevgisini ve tapınmasını sorgulamaya çalışıyordu. Bu bedava değil dedi. Seni sevecen olduğun için sevmiyor, senden faydalanmak için seviyor. Seni seviyor çünkü ortak çıkarları olan insanlar arasında bu normal.
Ama seni sevenleri seviyorsan bunun sana ne faydası var?
Kendiniz için değil, hediyeleriniz için.
Hayır, o seni hediyelerden dolayı seviyor. Sen ona bol bol veriyorsun çünkü onun etrafına çit yaptın. Koyunları bol olsun diye onun ve sahip olduğu her şeyin etrafına çit yapmadın mı? Sen ona verirsin, o seni bu yüzden sever ama sahip olduğu şeyi alırsan seni sevmez. Bu onun çıkarları içindir. Eyüp'ün sevgi ve tapınma güdülerini sorguluyor.
Adel kardeş, şeytan Eyüp'ün Rabbe olan saygısının nedeninin mülk olduğunu söyledi. Ona verdin. Bu yüzden senden korkuyor. Böylece mallara saldırı Tanrı'nın izniyle başladı. Neden mallarla başladı onu anlatın.
Mallarla başladı çünkü Eyüp'ün Tanrı'ya karşı kırıcı sözler söylediği noktaya gelmesini istiyordu. Eyüp kusursuz ve dürüst bir yaşam sürerken Tanrı'yı yüceltti. Elbette hiçbir şey şeytanı Tanrı'yı yücelten, kusursuz ve erdemli bir hayat yaşayan bir inanan kadar öfkelendirmez. Yani Tanrı'yı yüceltmek yerine onu aşağılayıp küfredecek noktaya gelmesini ister. Bunu nasıl yapacaktı peki? Servetiyle başladı tabii. Doğu'nun en büyük adamı olduktan sonra onu bir günde dümdüz etti. Tabii Eyüp olabilir, yani böyle bir şey mümkün olabilir.
Bu hesabın sıfır olduğu anlamına gelir.
<laughs> Eyüp'ün hesabının sıfırlanmasına sebep oldu ki Eyüp Rab'be lanet etsin diye ve ama öyle olmadı.
Tamam. Fayez kardeş, 13. ayetten başlayarak bazı ayetler okuyacağım. Eyüp'ün yaşadığı ateşli denenme hakkında sizden bir yorum isteyeceğim. Bir gün Eyüp'ün oğullarıyla kızları abilerinin evinde yemek yiyip şarap içerken bir ulak gelip Eyüp'e şöyle dedi. Öküzler çift sürüyor, eşekler onların yanında otluyordu. Saballar baskın yaptı. Hepsini alıp götürdü. Uşakları kılıçtan geçirdiler. Yalnız ben kaçıp kurtuldum sana durumu bildirmek için. O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak gelip Tanrı ateş yağdırdı dedi. Koyunlarla uşakları yakıp küle çevirdi. Yalnızca ben kaçıp kurtuldum durumu sana bildirmek için. O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak gelip Kildaniler üç bölük halinde develere saldırdı dedi. Hepsini alıp götürdüler. Uşakları kılıçtan geçirdiler. Yalnızca ben kurtuldum durumu sana bildirmek için. O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak gelip oğullarınla kızların abilerinin evinde yemek yiyip şarap içerken ansızın çölden şiddetli bir rüzgar esti dedi. Evin dört köşesine çarptı. Ev gençlerin üzerine yıkıldı. Hepsi öldü. Yalnız ben kurtuldum durumu sana bildirmek için. Bunun üzerine Eyüp kalktı, kaftanını yırtıp saçını sakalını kesti, yere kapanıp tapındı. Dedi ki, bu dünyaya çıplak geldim, çıplak gideceğim. Rab verdi, Rab aldı. Rabbin adına övgüler olsun. Bütün bu olaylara karşın Eyüp günah işlemedi ve Tanrı'yı suçlamadı. Eyüp'e karşı ardı ardına gelen Bu felaketler hakkında sizden yorum yapmanızı istiyorum Fayez kardeş.
Eyüp'ün şeytanın eliyle ama Rabbin izniyle iki tur denemeye tabi tutulduğunu söylemek isterim. Şeytana sınırlar koydu. İlk tur birinci bölümde 4 denemeyi içeriyordu ve denemeler şiddet derecesine göre derecelendirildi. En az şiddet önce geldi ve sonra daha şiddetli oldu. Bu korkunç çünkü ilk deneme güçlüyse beni değerli bir şeyden mahrum etti. Daha az denemenin hiçbir değeri olmazdı. Ancak denemeler ciddiyetlerine göre derecelendirildi. 4 deneme. İlk deneme Sabalıların inekleri ve eşekleri almasıydı. İkinci deneme ateş gökten indi ve koyunları ve hizmetçileri yaktı. Üçüncü deneme Keldaniler develere baskın düzenledi ve yanlarında hizmetçiler vardı. Eyüp'ün bütün serveti bir günde kayboldu. Sabah doğunun en zenginiydi. Günün sonunda doğunun en fakiri oldu. Sadece bu da değil. Dördüncü deneme daha da sertti. Çocukları evlerinden birinde ağabeylerinin doğum gününü kutlamak için toplandılar. Ve gökten bir ateş, bir rüzgar geldi. Eve çarptı ve 10 kişi öldü. Dünyanın köşelerinden ev düştü.
Dünyanın köşelerinden değil mi?
10 kişi bir günde öldü. Sabah büyük bir ailesi vardı. Erkek ve kız çocukları vardı. Günün sonunda yalnızlaştı ve karısından başka hiç kimsesi yoktu. Ama iyi olan şu ki günah işlemedi. Tanrı'yı yanlışla suçlamadı. Yaptığı her şeyde Tanrı'yı haklı çıkardı. Güzel ifadeyi söyledi. Rab verdi, Rab aldı, Rabbin adına övgüler olsun. Veren, dilediği zaman verdiğini geri alma hakkına sahiptir. Veren de alan da O'dur. Bence kendisiyle gurur duymak için yeni bir nedeni var. Kendini haklı görmenin kökleri ona eskisinden daha fazla nüfuz etti. Sıkıntı, yoksulluk ve kederde olduğu gibi iyi koşullarda iyi davrandı. Dolayısıyla kendisiyle gurur duymaya hakkı vardır. Bu nedenle Rabbin ikinci bölümde göreceğimiz ikinci deneme turuna devam etmesi gerekiyor.
Harika. Şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle.
İncil, Tanrı'nın kelimelerle yazılmış zihni ve kalbidir.
İncil Tanrı'nın sözüdür ve aynı zamanda kendimi ölçtüğüm aynadır.
Kutsal kitap bir hazine, değerini bilmeliyiz.
Günlük besinimizdir.
Bunun en büyük hediye olduğunu hissediyorum. Kişi tüm varlığıyla ve elinden geldiğince bundan zevk almalıdır.
Onun geldiğini nasıl anlayacağız? Kutsal kitap olmadan bizi sevdiğini nasıl bilebiliriz?
Sevgili izleyiciler, konuklarımızdan soru almak için tekrar birlikteyiz. Buyurun.
Tanrı, Eyüp'ün iyi bir adam olduğunu biliyor. Peki neden tüm bunların olmasına izin veriyor?
Konuğumuz güzel bir soru sordu. Tanrı Eyüp'ün iyi bir adam olduğunu biliyorsa neden tüm bunlara izin veriyor?
Rab Eyüp'te bir şeyle ilgilenmek istedi. Eyüp'te kök salan öz doğruluktur. Disiplin kullanır. Terbiye edilmek başlangıçta hiç tatlı gelmez, acı gelir. Ne var ki böyle eğitilenler için bu sonradan esenlik veren doğruluğu üretir. Barış için doğruluk. Olayları görüyoruz ama sonunu henüz göremedik. Sona geldiğimizde Yusuf'un dediği gibi Rabbin tüm bu kötülükleri iyiye çevirdiğini keşfedeceğiz. Siz bana kötülük düşündünüz ama Tanrı bugün olduğu gibi birçok halkın yaşamını korumak için o kötülüğü iyiliğe çevirdi. Kötüdür ama Rab ondan iyilik çıkarmak istemiştir. Sonunda iyi olduğunu göreceğiz. İyilik her zaman kazanacaktır.
Tamam. Bu nedenle yaşadığı felaketler Tanrı'nın elindeki Eyüp'teki şeyleri değiştirmek için kullanılan araçlardı. Sonucu kitabın sonunda öğreneceğiz. Bu felaketlere karşı işin tepkisi hakkında yorum istiyorum sizden.
Eyüp başına gelen bu olaylar karşısında derin üzüntüsünü dile getirdi. Bu yüzden kaftanını yırttı ve başını tıraş etti. Hiçbirimizin üzüntüsünü dile getirdiği için Eyüp'ü suçlayamayacağımıza inanıyorum ben.
Zor bir deneme.
O kandan ve etten yapılmış bir insandır. Yani yaşadıkları normal değildi, zor ve ağırdı. Dolayısıyla Eyüp'ün kederini insani duygularla ifade etmesi doğal bir şeydi. Ama harika olan şey onun boyun eğmesiydi. Sadece ibadet etmekte kalmadı. Aynı zamanda Rab'be güzel sözler söyledi. Dedi ki, bu dünyaya çıplak geldim ve çıplak gideceğim. Rab verdi, Rab aldı. Rabbin adına övgüler olsun. Evet, eğer Rabbi suçlayacak ya da şikayet edecekse, örneğin Sabalıları ya da Keldanileri lanetlemek ya da doğal koşulları gökten düşen ateşi suçlamak mümkündü tabii ki. Develeri, öküzleri ve eşekleri koruyan hizmetçileri suçlardı ama bunlardan hiç bahsetmedi bile. Tanrı'yı yüceltti ve şöyle dedi: Bu dünyaya çıplak geldim ve çıplak gideceğim. Aslında bunlardan daha az imtihandan geçen inananları görmek acıdır ama onlar şikayet ederler. Rab, Eyüp'ten ağzımızın şükranla dolu olduğunu öğrenmemize yardım etsin.
Tanrı'dan her şeyi kabul etmesini ve her şeyde onun elini görmesini seviyorum. Rab verdi demedi ve Sabalılar soydu.
Rab bunun olmasına izin verdi.
Rab verdi ve Rab aldı. Her şeyde Rabbin elini gördü.
Tamam. Tamam.
Davud'un bir kez iyi bir deneyim yaşadığında ve bir kez daha kötü bir deneyim yaşadığında, her iki durumda da Rabbin elini görmesinden hoşlanıyorum. Abigail bir keresinde onun kan dökmesini ve intikam almasını engellemek için dışarı çıktı ve ona Rabbin kutsanmış olduğunu söyledi. Rab seni beni engellemen için gönderdi. Ve bir ona lanet edince Gera'nın oğlu Şimei ve adamlarından biri ona, onu öldürür müyüm? Ama o cevap verdi, hayır, Rabbin ellerini görüyorum, bırak lanet etsin çünkü Rab ona Davud'u lanetle dedi.
Bölümü bitirmeden ve konukların katkılarını dinlemeden önce Eyüp kitabıyla ilgili insanların Facebook'ta yorum olarak bıraktıkları görüşleri paylaşmama izin verin. Judith Hamdi adında biri şöyle diyor: Bu ilahi işlerin kitabıdır. Vasim Abdülmalak şöyle diyor: O inananın ızdıraplarının ve imanın hakikiliğinin kitabıdır. İnananla kadir olanın işlerini anlamakla kafa karışıklığı arasında. Manal Munir, bu oluşumun ızdırabı ve ilahi tazminatla ilgili. Majet Megdi şöyle diyor: Görünmeyen dünyanın savaşı, şeytanın inananlarla savaşı. Jacqueline Adli şöyle diyor: Kendini haklı görmek veya Tanrı'nın davranışlarını acı yoluyla anlamak. Amin Sopi şöyle diyor: Tanrı'nın insan için gerekçesiz iradesi ve koşulsuz tazminat. Dave Joyce şöyle diyor: Sıkıntıdan sonra Rab'den gelen rahatlama. Bunları Facebook'ta paylaşan bazı kişilerin Eyüp kitabıyla ilgili görüşleri bunlar. Sizin de görüşleriniz var. Bize bu görüşlerinizi anlatır mısınız lütfen? Buyurun.
Büyüme ve oluşum sürecinin bizim sorumluluğumuz değil, Rabbin sorumluluğunda olmasını seviyorum. Eyüp'ün yaşayıp ölmesi ve kendi doğruluk sorununu asla bilmemesi mümkündü. Ama Rab dedi ki, birçok büyük şey yaptığınızı ve eylemlerinizin doğru olduğunu biliyorum. Ancak bu sorununuz var. Bunu sende değiştirmekle sorumluyum. Bu nedenle eğer ona sadık olursak, Tanrı bizi kendi benzerinde yapmakla yükümlüdür. Bu sıkıntıya başka bir açıdan bakmamı sağlıyor. Yaşadığım her zorluk bir eğitim ve bu beni daha çok Mesih gibi yapacak. Bu acıya daha çok katlanmamı sağlayacak.
Harika.
Rab birisinin herhangi bir zorluğun üstesinden gelmesine izin verdiğinde bunun şu anlama gelmediğini söylemek istiyorum. Bu kişi onun için önemli değildir ve başına bir şey gelmesine izin verir. Ancak bu kişinin onun için çok önemli olduğu anlamına gelir.
Tamam.
Tanrı'nın duygularıma saygı duymasını sevdim. Onları ifade etmeme saygı duyuyor. Bu onun öfkelenmesine neden olmaz. Ama yine de Tanrı'yı yanlışla suçlamamak gerekir.
Harika.
Her şeyin Tanrı'nın kontrolü altında olmasını sevdim. Tanrı'nın izni olmadan bana hiçbir şey olamaz. Şeytan da bana dokunamaz ve bu benim yararıma olacaktır.
Tamam. Atef kardeş.
Rabbimiz etrafımıza bir çit çekmiş. Bu çiti geçmek isteyen Tanrı'nın iznine ihtiyaç duyacaktır. Evet.
Tanrı'nın iznini gerektirecektir. Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde şeytanın tüm vahşetiyle Eyüp'e karşı tüm silahlarını yönelttiğini ve kullandığını biliyorduk. Eyüp'ün evini, çocuklarını, malını yok etmek için hava kuvvetlerini kullandı. Gökten ve rüzgardan ateş gönderdi. Piyade kullandı. Bu yüzden Sabalıları ve Keldanileri kullandı. Şeytanın inananı taciz etmek için ajanları vardır. Ancak kutsal kitap tüm bu tacizlerin Tanrı'nın yetkisi altında olduğunu söylüyor bizlere. Şeytan Tanrı'nın izni olmadıkça hareket edemezdi. Şeytanın bugün hala yardımcıları var, silahları var. Şeytanın silahı inananları her yerde taciz eden insanlardır. Kiliseleri yakıyorlar. Hristiyanları yerlerinden kovuyorlar. Şeytanın kaç yardımcısı var? Ancak inananların başına gelen her şeye Tanrı izin verir. Ey inanan! Eyüp gibi bir imtihandaysan, Eyüp gibi çocuklarını kaybettin. Eyüp gibi malını kaybettin. Eyüp gibi seni evinden, yurdundan kovdularsa eğer, bütün bunların bundan ibaret olduğunu söylemek istiyorum sana. Tanrı'nın izniyle. Eyüp'te olduğu gibi görkemli bir son olacağını bilene kadar bekleyin. Rab yiyenden yiyecek bir şey ve güçlüden tatlı bir şey çıkarabilir. Tüm lütufların Tanrısına güvenin. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
بدخل عرش النعمة وبسكب نفسي أمامك ناظر ليك، واسجد لك من قلبي وبطلب إنك ترفع نفسي إليك. بدخل عرش النعمة وبسكب نفسي أمامك ناظر ليك، واسجد لك من قلبي وبطلب إنك ترفع نفسي إليك. أصلك سامع قلبي الضارع، قلبي اللي بيشتاق لحضورك. المس روحي، اشفي جروحي، واكشف كل خبايا بنورك. أصلك سامع قلبي الضارع، اللي بيشتاق لحضورك. المس روحي، اشفي جروحي، واكشف كل خبايا بنورك.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.